Teyze! Teyze ne yapıyorsun? Teyze ne yapıyorsun?
Dur, dur. Elif dur, Elif dur.
Teyze ne yapıyorsun? Teyze çekil, ne yapıyorsun?
Elif dur. Elif hayır, Elif. Bırak, elin yanacak, bırak.
Teyze ne yapıyorsun ya? Benim içim yanıyor.
Söndür artık içindeki şu ateşi. Ver, ver burada bu defteri, fotoğrafları yakalım. Burada kurtulalım şu geçmişten.
Bırak. Ya senin o geçmiş dediğin benim hayatım. Ya benim ben yapan şey o geçmiş. Benim yaşama sevincim o içimdeki aşk. Yapma ne olur.
Yapacağım Elif, yapacağım. Sen yapmıyorsun, ben yapacağım. Bak, Kuzey'e olan aşkın çocukluğunu aldı elinden. Hayatını da alacak. Kuzey'le sen olmazsın, imkansız. Acı verecek bu aşk sana. Bak büyüdün, avukat oldun. Çok güzel bir hayat var önünde Elif. Yeniden seveceksin, yeniden aşık olacaksın. Handan'dan intikam almayı da düşünme artık. Elif, benim gibi olma. Geçmişe takılı kalma. Önüne bak, geleceğine bak. Her gün yanmaktansa bir kere yanıp kurtulalım. Ver, bırak.
Ya teyze ne yapıyorsun?
Hayır, hayır bırak Elif, bırak.
Bırak.
Bırak Elif, bırak.
Ya teyze bırak. Acı da versin. Öldürse de Kuzey benim için tek. Benim geçmişim de geleceğim de o. Aşk bir kere olur teyze. Bir kere. Bırak. Çocukluğumda aşkım da bende kalsın. Acı çeksem de razıyım ben buna.
Elif, mutsuz olacaksın.
Bırak mutsuz olayım teyze. Ya kim mutlu ki zaten? Ben hayallerimle mutluyum. Bu aşk sayesinde hayattayım ben. Yoksa neyin anlamı var ki?
Nasıl soktun öyle ellerini ateşe? Bak yanmış her yerin. Gel yumurta akı sürelim. Gel. Gel tamam almayacağım gel. Gel ben anladım, ben ikna oldum tamam. Sen ateşe uçan pervanesin. Anladım. Hadi gel.
Herkese, her şeye rağmen biz birbirimize aitiz.
Kuzey, bir daha beni bırakma.
Bırakmam. Ben aşkı sende tanıdım Elif. Seni asla bırakmam. Sevgilim.
Aşkım, sabah oldu. Uyan hadi.
Sevgilim. Ondan uyuyakalmışım burada.
Evet. Naciye teyze annemden izin aldı o kadar. Kuzey iyi değil, git yanında ol dedi. Geldim ama gece boyunca yüzüme bile bakmadın. Neyin var?
Hiç, hiçbir şeyim yok. İyiyim ben, gayet iyiyim. Annem. Boşuna telaşlandırma seni.
Dışarı çıkartıyorsun beni. Sürprizler yapıyorsun. Bir bakıyorum çok aşık bir adam var karşımda. Bir bakıyorum buz gibisin. Sevgilim dedin demin uykunda. Bana hiç öyle içten sevgilim demedin bugüne dek, biliyor musun? Bir kere bile.
Sen benim sadece evleneceğim adam değil, çocukluğumsun, geçmişimsin, geleceğimsin sen benim. Ben sadece eşin değil, en iyi arkadaşın da olmak istiyorum. Biz hep öyleydik. Ama son zamanlarda tanıyamıyorum seni. Ne oluyor?
Ben Kuzey Bozbey. Ben ömrümde ilk defa aşka yenildim. Aşığım anne. Ben Elif'e çok aşığım. Ama korkma. Ben senin gibi olmayacağım. Ben kendime verdiğim sözü tutacağım. Gerekirse bu aşkı unutmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Kalbimi susturacağım. Elif'i yakmamak için kendimi yakacağım. Ben Elif'i ve bu aşkı kalbimin en derinine gömeceğim.
Canım ne olur söyle. Sorun ne? Ne olur anlat. Seni böyle görünce çok acı çekiyorum. Anlat lütfen.
Ben herkesi üzmekten başka bir işe yaramıyorum. Madem en yakın arkadaşımsın, sen söyle. Ben kimseyi mutlu edemem. Değil mi?
O ne demek? Ben seninle çok mutluyum, çok. Sen iyiysen ben de iyiyim. Değilsen de sen iyi olana kadar beklerim seni.
Ben iyiyim ondan. Daha iyi olacağım. Söz veriyorum.
Çok şükür. O kızı unutacaksın oğlum. Yoksa ileride benim gibi yanarsın. Sen benim düştüğüm hataya düşme. Unut şimdiden.
Kim bu Gönül? Ne istiyor Bülent'ten?
Feraye? Hayırdır hayatım? Beni mi bekledin bütün gece?
Konuşmamız lazım.
Tamam hayatım. Yalnız sabaha kadar karakolda leş gibi oldum. Ben çıkayım bir duş alayım geleyim.
Kadının izlerini sileyim diyorsun yani. Yok öyle Bülent. Gel konuşacağız.
Ne oluyor Feraye? Ha? Delirdin mi sen? Ne kadını, ne izi?
Asıl sen anlatacaksın Bülent. Hani o kadınla alakan yoktu? Hani bu kadın kendi kendine çiçek göndermişti eve? Dün akşam biz yemeğe çıkacaktık. Alelacele işin çıktı gittin. Haber bile vermeden. Onunla mıydın?
Feraye saçmalama.
Peki bu kadın seni neden gizli numaradan arıyor Bülent?
Bir dakika ya, bir dakika. Bütün gece bu yüzden mi aradın sen beni?
Evet, çünkü sana tam soracaktım. Çekip gittin. Ama sen telefonlarına tenezzül bile edip cevap vermedin. Mesajlarla geçiştirdin.
Ne yapayım Feraye? Hı? Ne yapayım? İsmail Bey'in oğlu trafik kazası yapmış. Bütün aile karakola doluştu. Sabaha kadar onlarla uğraştım. Telefonuma bakacak vaktim olmadı.
Ya bana ne İsmail Bey'den? Bana ne?
Ne yapıyorsun sen Feraye?
Bırak, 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 bırak ne olur. Ya bir bırak ya. Sen İsmail Bey'e değil, o ona gittin. O kadın seni nasıl arar Bülent? Sen ona koşa koşa nasıl gidersin? Gönülle aranda ne var?
Ya Feraye, sen ne dediğinin farkında mısın ya?
Beni aldatıyor musun?
Ya Feraye yeter, yeter. Kendine gel artık.
Kim o zaman bu gönül? Bir müvekkilden fazlası olduğu kesin. Seni böyle gizli numaralardan filan aramalar.
O zaman sen benim telefonumu neden açıp konuşuyorsun?
Açtım, konuştum çünkü sana sesimi duyuramadım. Hepsi bu kadar. Sesi oldukça sakin, kendinden emin, sana her şeyi yaptırabilecek tondaydı.
Demek konuştun Gönül'le ha?
Niye bu kadar gerildin Bülent? Onunla buluştun değil mi gece?
Ya Feraye delirtme beni. Ya ne konuşması, ne buluşması. Ara İsmail Bey'i istiyorsan konuş. Karakoldaydım diyorum sana bütün gece. Karakoldaydım. Bak, gerçekten sinirlerimi bozuyorsun Feraye. Bu ne güvensizlik böyle ya?
Güvensizlik değil Bülent. Birbirimizden saklayacak hiçbir şeyimizin olmadığını düşündüğüm için o telefonu açtım. Bana doğruyu söyle. Bu kadın senden ne istiyor? Senden ne haber bekliyor?
Ya öğrenirse kim olduğunu? Anlarsa Handan. Siz çocukluk arkadaşısınız.
Ya teyze anlasa bu zamana kadar anlardı değil mi?
Elif, C V'ni değiştirmişsin. Adını, adresini, her şeyi değiştirmişsin. Kuzey'e yalan söylüyorsun. Benim tanıdığım Kuzey yalan söylediğini anlarsa seni asla affetmez.
Teyze ben Kuzey'e yalan söylemedim. Ya onun beni görmesi için, beni fark etmesi için, yanında olabilmem için buna mecburdum anla. Ya zaten gerçekleri söyleyeceğim bir gün.
Ya sen söylemeden Handan öğrenirse, Naciye öğrenirse?
Teyze, dün Handan'ın babası Suat Bey beni çağırdı o kafeye. Kendisi gelmedi ama seni gördüm. Sen mi çağırttırdın beni ona?
Elif, saçmalıyorsun ama. Ne alakan var benim Suat'la? Annen onların yanından ayrıldığından beri biz görüşmedik. Tesadüftür. Bana bak, çarpıtma konuyu.
Çarpıtmıyorum teyze.
Yıldız, Elif. Neredesiniz ya? Elif bu senin mi?
Benim.
Teki nerede bunun? Onu da mı kaybettin?
Ay ne bileyim abla ya, düşürmüşümdür. Tek derdimiz küpe mi oldu şimdi?
Başka derdimiz mi var?
Yok da hani öyle denir ya lafın gelişi.
İyi al şunu. Kızım çıkıyor musun? Ay bir tane gel bir sarılayım sana.
Handan nerede? Dün gece eve gelmedim yoksa?
Sabahlara kadar orada burada gezmeseydin kızın nerede bilirdin.
Sen ne saçmalıyorsun Firdevs? Müşterilerle yemekteydim. Bilmiyorsun sanki.
Sen dün Elif'in numarasını istedin. Avukat dedin, Cevval dedin. Ne işin var onunla?
İş işte. Zaten buluşmadık kızla. Hayır sen neyin hesabını soruyorsun? Benim işlerime aklın ermez senin, tamam mı? Ye, iç, gez, toz, ötesini sorgulama.
Ne müşterisi, ne işi bu? Ya bir Tekirdağ tutturdun, günlerce gelmedin. Şimdi de başladım burada gezmelere.
Sen neyin peşindesin Firdevs? Sizin için çalışıyorum ben. Kadınlarla kızlarla mı geziyorum sanki? Müşteriler mutlu olsun diye sabahlara kadar gürültü çekiyorum gazino köşelerinde. Senle kızın da sefasını sürüyorsunuz. Bir de şikayet ediyorsunuz. Handan nerede dedim.
Naciye abla ısrar etti. Gece orada kalacak.
Cevap ver Bülent. Gönül neden seni arıyor? Ne haber bekliyor senden?
Ne bileyim Feraye, birbirimizden saklayacak bir şeyimiz yok diyorsun ama bana güvenmiyorsun. Telefonlarımı açıyorsun, benim yerime konuşuyorsun. Biz ne zaman bu hale geldik Feraye? Ya söylesene sen bana. Ha? Ceplerimi de karıştırıyor musun? Al, al, al bunu da karıştır. Al bunu da karıştır. Kokla bakalım, kokla. Kokla bakalım bir kadından mı geliyorum yoksa karakoldan mı?
Tabii ki arkanda iz bırakmayacaksın. Konuyu değiştirme.
Değiştirmiyorum. Her kanıt bir suçluya ait olmayabilir. Bunu sen de iyi biliyorsun. Kadın sürekli arıyor. Zırt pırt mesaj çekiyor. Telefonunu kaç defa engelledim ama hala bir şekilde gizli numaradan bana ulaşmaya başarıyor. Takmış bana bir kere. Takıntılı, ne yapayım?
Eminim takmıştır. Eminim.
Feraye. Bak. Gece boyunca bu mesele senin sinirlerini bozmuş belli ki. Ama sana çocuklarımın üzerine yemin ederim ki ben seni aldatmadım. Şimdi izninle eğer sorgun bittiyse biraz dinlenmek istiyorum. İnan sabaha kadar çok yoruldum karakolda. İnan çok yorgunum. Sen kafanda sabaha kadar ne kurdun bilmiyorum Feraye ama bana güvenmiyorsan istediğine sorabilirsin. İstersen git karakolun güvenlik kameralarını incele. Ama bana güvenmemen beni çok üzüyor. Çok.
Ne oluyor Feraye? Ta dışarıdan duyuluyor sesiniz. Ay neyin kavgasını yapıyorsunuz? Ne bu hal?
Sonra konuşalım mı abla?
Yine Zeynep'le mi ilgili?
Sonra konuşalım abla, sonra.
Allah Allah. Bir Elif, bir Zeynep. Ne oluyor yahu? Böyle gene ağırlıklar çöktü bu evin üstüne. Hemen bir kurşun döktürmemiz lazım. Hemen. Nazire! Nazire!
Sucuklu yumurta söyledin mi?
Yok, senin gelmeni bekledim.
Bu bayağı oldu ha buraya gelmeyeli.
Aynen öyle. Bir sucuklu yumurta alalım mı? Bak ezmeden ye, efsane olmuş.
Allah Allah. Bir tane de çay alalım.
Nasıl?
Hmm, oğlum çok iyi bu.
Bir ara hatırlıyor musun? Anneme bahsetmiştik de evde yapmaya kalkmıştı.
Oğlum hatırlatma o günü ya. Ne kötüydü o.
Bir hafta ağzımdan gitmemişti o tat.
Oğlum Melodi bayılmıştı acıdan.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Oğlum sen de şöyle gülmeyi özlemişim ben.
Ben de, ben de kardeşim.
Ya bu yaşanılan olaylar için gerçekten özür dilerim. Zeynep'in aşık olduğun kız olduğunu bilmiyordum.
Senin hiçbir suçun yok. En başta söylemem lazımdı. Sen ilk fırsatta gelip söyledin. Ben ne yaptım? Gizledim, sakladım. Yani yanlış olan buydu sanırım.
Ya, olaylar karıştı işte abi. Ama ya oğlum ya ben o günleri yani o anı hatırladıkça böyle çok utanıyorum ya. Söylediğim her şeyi unut abi ne olur. Tekrardan çok özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim kardeşim. Eyvallah. Neyse artık her şey netleştiğine göre rahatız.
Ne o şey netleşen?
Zeynep'le sevgiliyiz.
Alo.
Alo, gülüm. Hemen buluşmamız lazım.
Çıkamam, ablam evde.
İtiraz istemem. Bak sana bir sürprizim var.
Ne sürprizi? Oğlumla mı ilgili?
Ayrıca küpem bende kalmış, onu vereceğim sana.
Tamam. Tamam geliyorum, konuşuruz.
Tamam. Tamam, her şeyi konuşuruz. Ben çıkıyorum.
Çık çık pis yalancı. Göstereceğim ben size.
Ay, uçtu sanki herif. Şuna bak. Alo Soner, Firdevs ben. Yine sana işim düştü.
Yani birkaç sefer açılmama rağmen yaşadığı sıkıntılar yüzünden teklifime yanıt vermemişti. Ama artık her şey net.
Yani kesin net sevgilisiniz değil mi?
Evet, dün siz gittikten sonra adını koyduk bu aşkın. Yalan söylememiş. Kalbinde biri varmış. Benmiş.
Oğlum çok sevindim. Gerçekten te- tebrik ederim kuzen.
Bu ara çok zor günler geçirdik. Artık yeni bir sayfa açmanın zamanı geldi.
Kesinlikle. O zaman yeni sayfalara.
Yeni başlangıçlara. Bak bu arada sadece sen biliyorsun sevgili olduğumuzu aramızda. Sakın kimseye bir şey söyleme kardeşim.
Merak etme kuzen. Benden sır çıkmaz.
Biliyorum, biliyorum. Eskiden olduğu gibi. Efendim aşkım. Özledim.
Uf, aç şunu Arda ya.
Tamam. Tamam görüşürüz ben de.
Selam. Selam. Aa şey, ne yaptınız bizden sonra kariyer günlerinde? Yani kariyerini ilerlettin mi Ege'yle? Oo. Kızım niye daldın öyle? Ee anlatsana. Hadi kız kızayız bak, azıcık dedikodudan kimse ölmez. Bu mu yani? Anlatmayacak mısın? Ya acayip şeyler yaşandı. Tokatlar havada uçuştu. Ben mecburen Arda'nın peşinden gitmek zorunda kaldım. Yani teselliye ihtiyacı vardı ama sizi çok merak ettim. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ege ile konuştuk işte sonra beni eve bıraktı. Bir de zaten bu hafta çok önemli bir sınavım var. Başka şeylerle uğraşamam.
Daha kadar samimi değiliz diyorsun.
Sınav diyorum Melis.
Sınav diyorum Melis. Üş, yalancı. Ne içten pazarlıkçı çıktı be bu.